Merhaba arkadaşlar. Deneme üç soru on bir. Kimyasal bir değişime ait tepkime denklemi aşağıda verilmiştir. Tepkimeye giren ve tepkime sonucu oluşan maddelerin tepkimeden önceki ve sonraki kütlelerinin değişimi yandaki grafikte verilmiştir. Buna göre bir. Tepkime sonucu yetmiş üç gram madde oluşmuştur. iki. Soru işaretiyle gösterilen yere on sekiz yazılmalıdır. üç. Verilen tepkime bir nötralleşme tepkimesidir. dört. Tepkime sonucu oluşan tuz miktarı elli üç gramdır. İfadelerinden hangileri verilen tepkime için doğrudur? Tepkime kapalı bir kapta gerçekleşmektedir. Amonyum hidroksit ve hidrojen klorür birleşmiş, amonyum klorür ve su oluşturmuş. Aşağıdaki grafiği incelediğimizde turuncu sütunlar bize tepkime, önce, tepkime öncesi kütleyi, mor sütunlar ise tepkime sonrası kütleyi gösteriyor. Bakalım amonyum hidroksitimiz en başta otuz beş grammış ve tepkime sonrasında elimizde hiç amonyum hidroksit kalmadığı için diyebiliriz ki otuz beş gramı da tepkime esnasında kullanılmış. Hidrojen klorür en başta tepkime öncesinde otuz sekiz grammış. Tepkime sonrasında elimizde iki gram kaldığı için tepkime esnasında otuz altı gramı kullanılmıştır diyebiliriz. Tepkime sonrasında elli üç gram amonyum klorür oluşmuş ve suyun ne kadar oluştuğunu bilmiyoruz. Kütlenin ka- korunumu kanunundan yararlanacak olursak girenlerin kütlesi, toplam kütlesi ile ürünlerin toplam kütlesi eşit olmak zorundaydı. Yani girenlerin toplam kütlesi yetmiş bir olduğuna göre ürünlerin de toplam kütlesi yetmiş bir olmak zorunda. Yani bize suyun kütlesini vermemiş ama biz buradan suyun kütlesinin on sekiz olduğunu bulabiliriz. Şimdi verilen önermelerimize bakalım. Buna göre bir tepkime sonucu yetmiş üç gram madde oluşmuştur. Tepkime sonucunda yani ürünlerin kütlesinin toplamı yetmiş bir gram olmak zorunda demiştik. Bu yüzden birinci önermemiz yanlış. iki. Soru işaretiyle gösterilen yere on sekiz yazılmalıdır. Yani suyun kütlesi on sekiz olmalıdır. Bu yüzden ikinci önermemiz doğru.
üç. Verilen tepkime bir nötralleşme tepkimesidir. So, amonyum hidroksit baz, hidrojen klorür asit, yani baz ve asit birleşip amonyum klorür tuzu ve suyu oluşturduğu için verilen tepkime bir nötralleşme tepkimesidir diyebiliriz. dört. Tepkime sonucu oluşan tuz miktarı elli üç gramdır. Bizim tuzumuz amonyum klorürdür ve amonyum klorür elli üç gram oluştuğu için dördüncü önermemiz de doğrudur. Cevabımız Denizli olacak.